Yumurtanın kolisi altmış T L oldu. Nasıl, pahalı mı?
Hayır. Evet, çok pahalı.
Nasıl ekonomi nasıl abla, geçinebiliyor muyuz?
Çok zor.
Sorumlusu kim abla bu ekonominin?
Valla büyüklerimiz.
Oy verdin mi büyüklerimize daha önce?
Verdim, bir daha vermeyeceğim.
Pişman olduk mu?
Olduk.
otuzlu bir koli yumurta altmış T L oldu. Size pahalı mı?
Pahalı mı? Türkiye için pahalı. Türkiye için pahalı, evet.
Nasıl asgari ücretli refah içinde alabilir mi abi peki?
İmkansız bir şey. İmkansız bir şey.
Sorumlusu kim bu ekonominin, bu pahalılığın?
Hükümet. Hükümet.
Oy verdik mi hükümete daha önce?
Ben vermedim şahsen. Vermeyi de düşünmem.
Peki erken bir cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Şu anda şu anda öyle bir aday göremiyorum.
Teşekkür ettik abi, çok sağ ol. Yumurtanın fiyatı altmış T L oldu. Sence pahalı mı?
Ya o pahalı işte, hayat e, e, yükselince, paranın değeri düşünce, dolar yükselince mecburen e, tabii yumurtanın fiyatı da arttı. Her şeyin artması gibi onunki de arttı. Yani no, no, normal bir şey bu.
Nasıl ekonomi nasıl abi?
Bir ay önce otuz liraydı yani dayı otuz liraydı ya.
Ya otuz liraydı ama hepsi yüzde yüz işte enflasyon, do, do, doların çıkması.
otuz liraydı altmış lira yüzde yüz olur mu bir ay içinde ya? beş lira dolar aynıydı.
E, onun için fiyatlar yükseldi yani.
Sorumlusu kim abi bu doların çıkmasının, ekonominin?
Ya vallahi Türkiye'de aç olan bir kimse de yok. En fakiri en zengininden daha fazlasını yiyor, içiyor, yaşıyor. İnanır mısın? Fakir diye bir şey yok. Yalandır. Ben fakirim, acından ölüyorum diyen biri varsa hepsi hepsi yalan söylüyordur. Hepimizi görüyoruz işte. Ben en fakir bölgede yaşıyorum. En fakir yerde yaşıyorum. Git fakirin önünde, arabasının kapının önünde bakıyorsun, roverler var. Mercedesler var.
Sende ne var abi? Mercedes var mı?
Bende yok ama benim bir emekli maaşım var ama yetiyor bana vallahi maaşım.
Ne kadar emekli alıyorsun abi?
dört bin beş yüz lira.
dört bin beş yüz. Ne kadar kira veriyorsun?
Kiram yok, evim var.
Kiran olsa nasıl geçineceksin abi?
Kiram yoksa geçinemem ama mutlaka o zaman gideceğim, çalışacağım.
İşte kiran olsa nasıl geçineceksin?
Şimdi iş yapmıyorum. Şeyle çalışmıyorum.
Ya bir şey soracağım da. Yanlış anlama da. Sen emeklisin değil mi? Bak yaşın büyük. Em- emeklisin. Sen kaç para alıyorsun? dört bin, dört bin, dört bin beş yüz lira. Sen hayatında ne yaşıyorsun onu soracağım. Ne yaşıyorsun? Sen, sen her şeyi...
Yok işim, kimseye, kimseye, kimseye muhtaç değilim.
Bak sen bak muhtaç değilsin. Sen sen bu dünyaya gelmişsin değil mi? Bu dünyaya bir kere geliyorsun. iki defa değil. Sen dört bin iki yüz lira alıyorsun.
Dayı sen daha ağzına dişlerini yapamadın.
dört bin iki yüz, dört bin iki yüz lira para alıyorsun.
Şimdi sen neyi konuşuyorsun? Allah aşkına.
Ona şükrediyorsun.
Diyorsun Türkiye'de fakir yok.
Neyi şükrediyorsunuz? Onu merak ediyorum ya.
Önce bir dişlerini yaptır.
A'dan B'ye gidemiyorsunuz. Buna şükrediyorsunuz ya. Nasıl iş ya?
Buna şükür ediyorsun sen.
Hükümet, hükümet parasız yapıyor dişi. Ben gidip yaptırmıyorum.
Yapma ya.
Evet.
Vallahi o kadar rahatsın sen.
Git e, devlet hastanesine parasız yapıyor dişleri.
Abi yanlış anlamayın da. Siz şükretmeyeceksiniz. Sen paranı karşılığında bir şey görmek istiyorsun.
Bir şey değil efendim. Türkiye'de fakir diye bir kimse yok. Ne kadar bu diyorlar ki biz bu, bu böyledir, bu böyledir ama fakir diye bir kimse yok.
Nasıl yok ya? Nasıl yok ya? Nasıl yok ya? Ben, bak bak ben Almanya'dan geliyorum.
Sen onu boş ver.
Ben bak bak ben Almanya'dan bak, bak Alman
Dünyanın en fakiri sensin. Sen hiç kimseye boş ver herkesi. Asgari ücret senin emekli maaşla.
Usta bak usta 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 bak Almanya'dan geliyorum ben. Para bozdurdum. beş yüz euro dokuz bin lira yaptı. Kaç para yapıyor? Kaç kaç asgari ücret yapıyor? İki asgari ücret. beş yüz euro sadece. Bu ne demek? Senin demek ki paranın değeri yok. Neden yok? Neden yok?
Yok ama bak konuşuyorsun da bak
Neden yok? Neden? Neden yok ama neden yok?
Güzel konuştu.
yukarı çık, bir sürü dükkan var. Yiyecek yiyecek bir, bir yemek yeme elli lira yüz lira, git oturacak yer yok.
Ya kardeşim bak içeri bak bak şimdi bak. Ben içeride bak. Bak bak sana içeriden girdim bak içeriden Mısır çarşısına
Fakir kimdir bunlar? Hep zengin bunlar.
Mi çok görüyorsunuz?
girdim. Kapalı çarşı.
Millet eline bir telefon almasın, dışarıda bir yemek yemesin. Yani bu ne yapsın ki? Sürünsün mü? Ya bu kadar pislik olmayın, olmayın. Onun için pislik yüzünüze yansımış. Yapmayın bunu.
Sen niye sormuyorsun ki bu telefon on bin lira? Onu niye sormuyorsun?
Herkes kullanıyor ama fa fakir ama kullanıyor.
Niye niye sormuyorsun ki on bin lira?
Demek ki var.
Demek ki bak sana bir şey sorayım mı? Sana bir şey sorayım mı?
Kazanabiliyorlar.
Sizin burada telefon, telefonla her şeyi yapıyorsunuz. E-Devlet işinde banka şey, sen banka telefonsuz bir şey yapabiliyor musun burada şimdi? Yapabiliyor musun?
Tamam tamam da gidip de yüz liralık iki yüz liralık telefon kullanmıyor.
Ya böyleler işte, böyle insanlar, böyleleri milleti mahvettiler.
En fakirin cebinde on bin liralık telefon var.
Ya zaten ya zaten şimdi sormak lazım. Bu telefon niye burada bu kadar pahalı? Onu bir sorsanıza ya.
Pahalı olsun olmasın millet alma gücü var.
Abi.
Alabiliyor.
Ya bir şey soracağım da.
Abi.
Sen gidip burada bir pantolon alıyorsun, on taksit alıyorsun ya.
Cebinde kaç para var?
Eskiden on bin lira mesela satış yapan bir dükkan şimdi yüz bin liralık satış yapıyor. yüz bin lira kazanıyor.
Millet bir kilo daha kayısı evine alamamış ya.
Abi. A- abi cebinde kaç para var?
Bir kilo meyve alamıyor. Bir karpuzu dilerek abi, önce babalarımız
Kaç para var?
Var yüz yüz elli lira var.
karpuzu bıçaklayıp getiriyorlardı.
yüz yüz elli lira var, değil mi?
Biz karpuzu şimdi dilimle bile alamıyoruz.
Dişlerini niye yaptıramadın hala?
Korkuyorum paradan değil.
Paradan
Korkudan korkuyorum.
Şimdi karpuzu dilimle alıyorlar.
elli lira var buradan ileri.
Böyle böyle insanlar, böyle insanlar ortalığı da mahvettiler. Pisliği yüzüne yansımış. Bir şey, başka bir şey demiyorum.
Ee,
Şimdi şey yapmayalım da yani birazcık düşünün. Yani Türkiye'nin geleceğini düşünün. Yani böyle şey yapmayın. Cidden diyorum yarın bak şimdi biz şimdi yaz ayındayız. Euro yukarı çıkıyor. Ekim'e doğru görün bakın. Euro yirmi yirmi beş olmasa göreceksiniz.
eskiden bak adam yerin altından treni götürmüş karşı tarafa.
Ya ya bir şey soracağım. Sen hangi devir hangi de hangi devirde yaşıyorsun?
Tren, tren götürmüş.
Onu söylesene.
Tarihte ilk defa olmuş.
Hangi hangi devirde yaşıyorsunuz? Onu hangi hangi devirde yaşıyorsun?
Tamam, kim götürmüş?
Sen ya bir şey soracağım.
Tamam, ben Tayyip Erdoğan'ı tutmuyorum.
Ya bir şey soracağım. Yol yapıyoruz normaldir.
Denizin altından treni götüren dünyada ilk defa Tayyip Erdoğan'dır.
Ya bak yanlış düşünüyorsun. Senin vergilerini ne yapıyor?
Say ne sana ya gidiyor işte oradan tren denizin altından karşıya geçiyor.
Senin, senin...
Kaç paraya gidiyorsun oraya?
Kaça giderse gitsin.
Kaça giderse gitsin, kaç paraya gidiyorsun?
Gidebiliyor musun?
Gidebiliyor musun değil.
Hayır, yapabiliyor musun?
Den Abicim yaptın, kaç paraya gidiyorsun oraya?
Trenin denizin altında gidebiliyor musun?
Ya bir şey söyleyeceğim sana.
O önemli.
Aynı şeyi bana söyleme. Kaç paraya gidiyorsun oraya?
Para önemli değil.
Abi kaç parayı? Cebinde yüz elli lira var ya.
Ya
Şurada bedava tuvalet arıyorsun, kurban olayım.
yapmak yapmak önemli.
Bedava tuvalet arıyorsun. Cebinde yüz elli lira var. İki kere bindim mi ona param bitti.
Pahalı mı? Sen yapabiliyor musun? Bak ha, kim yapmış bana?
Abi yaptın da kimin ne parasından yaptın?
yüz senedir milyon yapamayan insan o adam gelmiş sayısı belirsiz iş yapmış,
Kimin parasından yapıldı? Ya sen soru cevap yapalım, çok konuşma. Kimin parasından yapıldı? Kimin
Bir şey soruyorum.
yaptırmış.
parasından yapıldı? Bak soru soruyorum. Kimin parasından yapıldı?
Elbet bizim paramızdan.
Kaç paraya biniyorsun ona senin paranla yapıldıysa?
O önemli değil.
Nasıl önemli değil?
Yapmak gitmek önemli.
Ya abicim kaç paraya gidiyorsun, kaç paraya?
Önemli olan yapmak, icat etmek. O önemli değil, önemli, önemli değil diyorum o diyorum.
Kaç paraya gidiyorsun onu soruyorum sana. Niye önemli değil abi? Niye önemli değil?
Maksat yapmak bir, bir,
yüz, yüz lira yapsa bineceğim mi ona? Cebinde yüz lira var diyorsun. yüz lira yapsa bineceğim mi ona?
hayır tamam da maksat olan bir füze yapmak, bu füzeyi göğe uçurup düşmanı vurmak.
Sen sene sana bir şey söyleyeyim mi?
Mühim olan o. Mühim olan kaç para yaptın değil.
Bugün Recep bugün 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 Recep bugün Recep Tayyip Erdoğan çıksın uzaya merdiven yapıyor desen inanmazsan şerefsizim.
Yaptın mı onu? Yapar o adam.
Yapma yapma. Yapar mı?
Ki, kimse yapamaz. O adam yapar. Yani kardeşim bana ne soruyorsun? O kadar insan var, onlara sorun. Doğru değil mi abi?
Dişlerini yaptırabilsen helal olsun sana.
Eskiden,
Doğru söyledin.
eskiden bir tüfek vardı. Şu anda bir savaş çıksa diyecek ki eskiler olsa al bu tüfeği hemşerim git vur adamı
Savaştan başlıyorsun. Niye savaş
Sen dişini
vur.
ya?
yaptırmak için kaç para yaptıracaksın? Bana onu bir söylesene.
Ama Tayyip Erdoğan füze, hayır, hayır Tayyip Erdoğan füzeyle karşılık verecek bu adam.
Ağzında diş yok senin ya. Dişini yaptıramıyorsun da. Ya adam dişini yaptıramıyor, konuşuyor işte ya.
Ya sen savaştan niye bahsediyorsun?
Şu dişi yok, dişi adam.
O kadar savaşı, bu kadar savaşı seviyorsun.
Bizim bizim can güvenimizi sağlamak demek.
Yapma ya.
Savaş demek en önemli bir şey.
Sen önce ekmeğini düşün, ekmek. Ekmeğin var mı evinde?
Bugün Ukrayna'ya bak, adamın silahı var diye hepsini öldürdü Ukraynalılar. Neden füzesi yok?
Ahmaktılar ondan.
Silahı yok. Yarın senin başına gelsin. Neyle vuracaksın düşmanı? Ama Tayyip Erdoğan vurabilir şu anda. Hepsini yapmış. Hepsini yapmış.
Ama bunlar senin dişini yaptırmıyor.
Füzesi de var.
Hadi eyvallah.
Nükleer santrali de var.
Ama abi, abi bir koli otuzlu yumurta altmış T L oldu.
Teşekkür ederim.
Sence pahalı mı?
Baya pahalı bence.
Sorumlusu kim pahalı mı peki abi?
Pardon? Sorumlusu, sorumlusu yani e, devlet yiyecek.
Sorumlusu kim? Hükümet.
Evet, aynen öyle.
Oy verdik mi bu hükümete?
Ben vermedim oy.
Peki erken bir cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
Selahattin Demirtaş.